İnci kolye mi? Neden takmamı istiyorsun ki şimdi?
Kuzum bak bu elbise iyi. Ay bendeki de laf. Elbise güzel, kız güzel. Ha?
Gitmeyeceğim Nazire abla. Boşuna gösterme bana onları.
Allah Allah, ne demek gitmeyeceğim? Oğlan senin için akşam yemeği ayarlamış. Bak akşam yemeği çok önemli bir şey. Bir şey söyleyecek. Feride acaba ne söyleyecek ha?
Bilmem.
Hah, burada mıydınız? Nazire ben çıkıyorum, Osman'a gidiyorum.
Tamam Zühre ablam.
Feride, Eylül'le ilgilenin olur mu kızım?
Tamam.
İlgileniriz ablam. Bak Zühre ablaya sorayım, o da gitmeyecek.
Nereye?
Senin oğlan yemeği çıkarmak istemiş, çıkmıyor seninki.
Aa, niye gitmiyorsun kızım?
Ne bileyim, şimdi uygun olmaz. Eylül Hanım da burada.
Ben sana dikkatli ol derken bunu mu dedim?
Ben kimseyi zor durumda bırakmak istemiyorum Zühre anne. Hem haklıydın, Osman amcaya beni görseydi.
Feride, adamı söylediğine söyleyeceğine pişman etme. Ben sadece evin içinde daha dikkatli olun dedim. Hepsi bu. Hadi bakalım, Cüneyt çok kırılır yoksa. Dışarıda tabii ki görüşeceksiniz. Hadi.
Heh, aklın yolu bir. Al. Tamam mı? Tamam. Dön bakayım anne, dön. Hay maşallah, sen ne güzel oldun. Çok güzelsin.
Yok, bu da olmadı. Ya zaten 2-3 tane elbisem var Nazire abla. En güzelini de doğum günümde giydim.
Feride, o kadar güzelsin ki çuval giysen bile yakışır be annem. Yine dünyalar güzeli olursun.
Pardon, rahatsız etmiyorum değil mi?
Olur mu öyle şey, buyurun.
Havlu aradım ama.
Ha tamam, ben şimdi veririm.
Bence bu üstündeki renk olmamış sana. Daha canlı bir şeyler giyin. Mesela kırmızı. Saçlarının teninin rengini ortaya çıkarır.
Benim kırmızı elbisem yok ki.
Tamam, biz de başka renk buluruz o zaman.
Orada pek öyle şeyler yok.
Bakalım.
Bak sana ne diyeceğim. Ben de sana uygun bir şeyler var. Gidip alalım, ne dersin?
Bilmem ki.
Hadi. Zaten evde eşyalarımı unuttum ben de. Yalnız gitmeye korkuyorum. Hem beni de yalnız bırakmamış olursun ha.
Peki o zaman.
Hazır mısın?
Hı hı.
Hadi. Hala ürperiyorum olanları hatırladıkça.
Çok haklısınız. Ben başıma böyle bir şeyin geldiğini düşünemiyorum bile.
İyi ki geldin benimle. Bu evde başka birinin olduğunu bilmek, eşyalarıma dokunduğunu bilmek iğrenç bir duygu.
Neyse ki size bir şey olmadı.
Kendimi korumayı bilmeyen biri olsaydım daha kötü olabilirdi. Üstüme çullandı pislik. Uf, hatırlamak istemiyorum. Gel bakalım içeride neler bulabileceğiz. Hah. İşte sana bahsettiğim elbise.
Çok güzelmiş. Ama bunu bana vermeyin. Ben korkarım. Çok pahalı bir elbiseye benziyor. Ya başına bir şey gelirse?
Saçmalama. Ne olabilir ki? En kötü kuru temizlemeye veririz. Al hadi dene şunu. Ben de içeriden alacaklarımı toplayayım.
İçeride elbise deniyor besleme. Benim eskilerimle çıkacak sevgilisinin karşısına. Neyse Tunç, kapatıyorum. Gelir şimdi. Bay bay.
Eylül Hanım.
Aa, niye giyinmedin? Beğenmedin mi?
Beğenmez olur muyum? Çok güzel oldu da biraz abartılı oldu sanki.
Bak, sana erkekler hakkında bir sır vereyim. Sözde hep hanım hanımcık kadınları sevdiklerini söylerler ama çekici kadınlara asla karşı koyamazlar. Böyle masum, hanım hanımcık görünmen güzel tabii. Ama kadın olduğunu da asla unutturmaman lazım.
Öyle tabii ama ben pek beceremem. Gidelim mi artık?
Aa dur, daha kolye vereceğim. Elbiseyle çok güzel olacak.
Benim inci kolyem var.
İnci kolyeden daha güzel olacak ama.
Yok, ben inci kolyeyi takacağım. Cüneyt'in hediyesi.
Tamam. Ben içeriden eşyalarımı alıp geliyorum. Sonra çıkarız. Ara bakalım inci kolyeni. Aptal şey.